Meclis gergin bugünlerde. E, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un da İslam dünyasının her yerinde kriz, İslam dünyanın her yerinde kriz yaşıyor sözlerini hatırlayacaksınız. Cumhurbaşkanı çok üst perdeden eleştirmişti. Bu kez C H P'li Engin Altay'dan bir eleştiri geldi. Meclis kürsüsünden Macron'a demediğini bırakmadı. Mesela ukala, mesela edepsiz, mesela hadsiz izleyeceksiniz. Kullandığı ifadelerden bazıları bunlardı. Engin Altay'ın Macron'a bir de tavsiyesi var.
Macron'a bir tavsiyem var. Kur'an-ı Kerim'i bir aç oku be ya.
Böyle dedi ve ekledi.
Kur'an-ı Kerim'de öldürmek yok. Kur'an-ı Kerim'de hırsızlık yok, kul hakkı yok, kan akıtmak yok.
Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un İslam'da kriz var açıklamasına bir tepki de C H P'li Engin Altay'dan geldi.
Edepsiz, hadsiz. Demiş ki aydınlanmış bir İslam oluşturacağız. Hadi oradan ya. Sen kimsin ya? Sen kimsin ya?
Altay kimsenin İslam'ı aydınlatma haddi ve hakkı olmadığını söyledi.
Senin gibiler insanları uyuşturarak gerçek İslam'dan kopardılar. Bu cihatçı teröristler dediğimiz onlar.